Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Zülcelali vel İkram. Allah ayeti kerimede buyuruyordu. O Allah'a kul olanlar, o yiğitler var ya, onlardan bir kısmı Allah yolunda canını verdi. Bir kısmı da sırasını beklemektedirler. Bir kısmı Allah yolunda canını vermiş, bir kısmı da sırayı bekliyor. Sırayı beklemek lazım. Yani Allah yolunda olmak lazım. Yürümek lazım. Allah'a kurban olmak için, hayatını, varlığını Allah'a kurban etmek için imkan beklemek lazım. Allah bu imkanı verdiğinde her şeyinle ona kurban olmaktır. İman, sevmek, hakiki sevgi. Bence sevin. Nefret zaten çok moda. Farklı olun ve sevin. Bir insanı, bir kuşu, bir köpeği, bir ağacı, bir kitabı, her şeyden önemlisi insanları sevin. Hz. Muhammed Mustafa'yı sevin. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altın olsa bir vadi daha ister. Onun gözünü topraktan başka bir şey doğurmaz. Buhari hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sakın baldızınızla aynı yerde oturmayın. Unutmayın, dinleyin bu sözümü diyor Mahmud Efendi Hazretleri. Allah ondan razı olsun. Dört şey cennet hazinesidir. Sadakayı gizli vermek, musibeti saklamak ve sılah-ı rahim, akraba ziyareti, la havle ve la kuvvete illa billah demek. Ramazan Ahadis hadisi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffasati fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Allah'ım hepimizi kem gözlerden, nazarlardan, kazalardan, belalardan korusun inşallah. Sen düştüğün zaman umudunu, kalktığın zaman kişiliğini kaybetme. Allah kalbi kötü olanı düşürmeyi de, kalbi temiz olanı da düştüğü yerden kaldırmayı da iyi bilir, merak etme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. En güvendiğin insanların bir yanılgıdan ibaret olduğunu anlayınca köşene çekileceksin. Ya Samet, ben sana muhtacım. Sana muhtaç olmayı bile muhtacım ya Rab. Beni senden başkasına muhtaç eyleme. Kimseye faydası olmayan kimseden faydalanamaz. Tek olmayan tek olanla beraber olmaz. Sözü hası odur ki ona işaret etmeli ve ondan haber vermelidir. Dört kimse Allah'ın salih kullarındandır. Tövbe eden kişiyi gördüğü zaman sevinen, günahkarların affı için Rabbine yalvaran, din kardeşine gıyabında dua eden, kendinden muhtaç kişiye yardım ve hizmetinde bulunan. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse o gün muhakkak ki gelecektir ve Allah işitendir, bilendir. Ankebut 5.
Kim benim veli kullarıma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Kulumu bana yaklaştıran şeyler arasında en çok hoşuma gideni ona farz kıldım. Aynı veya kifaye şeyleri eda etmesidir. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Sonunda sevgime erer. Onu bir sevdim mi artık ben onun işittiği kulağı, gördüğü gözü, tuttuğu eli, yürüdüğü ayağı, aklettiği kalbi, konuştuğu dili olurum. Benden bir şey isteyince onu veririm. Benden sığınma talep etti mi onu himayeme alır korurum. Buhari Hadis Kutsi. Hristiyanın biri bizim sözde Müslümana sorar. Sen içki içer misin? Tabii ki iyi içerim. Peki karı kız ayağın var mı? Erkek adamız olmaz mı? Peki namaz kılıyor musun? Hayır. Ya oruç? Oruç tutmuyorum. Peki Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım demiş. Hristiyan ben de Müslüman.